Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu, bu kitabı inceleyeceğiz.
Arkadaşlar, kitabımızın ismi Top Model Style Me Up Stickers kitabı. Şöyle bir yaklaşalım kitabımıza.
Adı öyle geçiyor ismi.
Evet. Kitabımızın kapağı şöyle çok güzel yaldızlı yüzükleri var. Yaldızlı farları var burada. Ee, bu sadece sticker kitabı. Bu kitabın boyama kitapları da oluyor. Bu sadece sticker üzerine olan kitap. Şöyle biraz yaklaştıralım kameramızı.
İçinde birazcık sticker görebilirsiniz içinde.
Evet. E, tırnak stickerları var. Ruj stickerları var. Far stickerları ve bir sürü aksesuar stickerı var. Hemen içeriğine bakalım. Şöyle bir cep kısmı var burada. E, bu cebin içerisine stickerlarınızı böyle koyabiliyorsunuz. Bu yapışkanlı kendisi buradaydı. E, biz koymadık içerisine. Şöyle göstereyim. Yüzükler, tokalar, bilezikler bir sürü var. Biz şuradan bir tanesini kullandık. Sizinle birlikte deneme videosu çekiyorduk. Ancak e, yine telefonumda bir sorun olduğu için deneme videosunu maalesef kesmek zorunda kaldık. Şimdi içeriğimizi incelemeye geçelim. Modellerimize başlayalım.
Bebekler burada başlıyor bebek.
Evet, çok güzel modelleri var gerçekten.
Anne şunun şunun içi olabilir.
Şöyle ha, daha dik gösterelim. İçi mi?
Evet.
Bu kıza ben bayıldım. Gerçekten çok güzel.
Ben de.
Bakar mısınız?
Ben de.
Çok güzel.
Ben de bayıldım. Hadi bakalım.
Böyle hızlı bir şekilde bebek modellerini gösterelim. Melek'cim, bunu mu kullanmak istiyordun?
Hı hı.
Melek bu videomuzda bir tane bebeğimize makyaj yapacak. Onu süsleyecek. O bebeği seçti. Gerçekten esmer olan kızları çok güzel bu kitabın.
Şunu yaptım.
Biz bunu yapmıştık videoda. İlk defa sizinle kullanmıştık.
Ama şu şu gö, göz göz kirpikler olduğu için güzel görünmüyor pek.
Şöyle toka falan koyduk ama aslında biz onu esmer olduğu için tam oraya sıfırlayamamışız anneciğim. O yüzden görünmüyor birazcık esmer olduğu için çizgileri tam göremediğimiz için güzel yapıştıramamışız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aa, arkadaşlar şu tatlı kıza bakın. Çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Ama şurası da şöyle topuz alsaydı eğer bunu yapacaktım.
Biliyor musun, ben de aynı şeyi düşündüm. Neden öyle bırakmışlar anlamadım. Bence güzel bir tarz olmamış. Şimdi sticker kısmına geldik.
Bence de.
E, rujlar ve farlar kağıt sticker şeklinde. O yüzden renkleri çok canlı, çok güzel. Ne görüyorsanız o çıkıyor yapıştırdığınızda.
Şöyle bütün sayfalarda da yaldızlar var.
Arkadaş,
Bütün rujlarda ve farlarda. Şöyle biraz daha yakın gösterelim.
ar, arkadaşlar şuna bakın, bir de şuna bakın. İ, ikisi de çok güzel. Ben bunu almıştım olmayan videomuzda.
Evet, Melek onu tam çıkarıyordu ki videoyu e, silindiğini fark ettik. O yüzden sanırım şimdi onu kullanacak.
Evet, onu kullanacağım tabii.
Far sayfamız. Buradan bir farı da daha önceki videomuzda kullanmıştık. Yani bu videoyu herhalde en az onuncu çekişimiz olabilir.
Evet.
Bu da far sayfamız bu şekilde. Şöyle yine yaldızlarını göstermek için şöyle sayfayı oynatıyorum.
Ga- Galatasaray takımı var.
Anlaşıldı, Melek onu seçecek.
Evet.
Burada da birkaç tane de şöyle saat, yüzükler, e, toka olarak kullanmak için veya şunlar bilezik. Şurada da toka veya e, bunları boyunluk olarak da kullanabilirsiniz.
Bakın, eğer şu çok değerli bir göz makyajı gibi görünüyor.
Neden? Elsa makyajına benzediği için.
Evet. Şu kirpikler neden e, siyah değil anlamadım.
Ben en çok bunu beğendim. Tam bir unicorn makyajı.
Ben ben de öbür sayfadakini.
Evet, burada da e, ojeler var. Tırnak stickerları. Bunlar şeffaf sticker şeklinde.
Tabii bakın, altın şeyler görünce çok şaşırıyorum.
Evet, Melek altınlı şeyleri çok seviyor. Bu şeffaf stickerlar makyaj stickerları kadar belirgin renkte değil. Tırnağa yapıştırdığımızda tam rengini vermeyebiliyor. Şeffaf oldukları için. Makyaj kısımları kağıt sticker olduğu için daha belirgin canlı renkler. Keşke bunları da kağıt sticker yapsalarmış.
Arkadaşlar burada da altın var.
Evet, netliyor mu? Evet. Ve şöyle son olarak bu da yine takılarla olan bir sayfamız.
Bakın şu da altın, şu da altın.
Evet, Melek sürekli altınlara bakıyor.
E, tabii tabii.
Bence gayet sticker sayısı olarak da model sayısı olarak da yeterli diye düşünüyorum. Ee, sadece dediğim gibi tek eleştirim bu ojeleri keşke e, ve de takıları keşke şeffaf değil de beyaz sticker, kağıt sticker yapsalarmış.
Hadi arkadaşlar.
Bebeğimiz burada.
Bence bebeğimize başlayalım artık.
Melek'cim şimdi sen şu e, rujdan başlayacaktın sanırım. Evet, Melek şimdi buradan başlıyor.
Evet.
Arkadaşlar biz bebeğimizin makyajını bu şekilde yaptık. Son kalan küpesini de ben yapıştırıyorum. Zaten bir Galatasaraylı makyaj yapmak istediğimizi söylemiştik size. Melek zaten bunları gösterirken seçmişti. En son küpelerini de seçtik. Bebeğimizi de bu şekilde hazırladık.
Soka.
Toka, Galatasaraylı bir toka yoktu çünkü anneciğim. Tokalar biraz az.
Bence.
İşte böyle. Ben çok beğendim.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bebeğimizi hazırladık. Videomuz bu kadardı. Evet Melek, sendeyiz. Kanalımıza abone olmayı ve
Bir videomuzu beğenmeyi unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.